4000 lira mı? 4000 lira pilav mı? 4000 lira pilav mı? Ne var içinde? <laughs> İçinde ne var? Ne var? İçinde ne var? Bakayım Yiğit Şahin. Lost in Random. Aa, şeye çok benziyor. Çizimlerle mi? İstek listemize alalım. Puzzle platform. İstek listemize alalım bunu. <clears throat> Abi 4000 lira bir şey söyleyebilir miyim? Yani 4000 liraya ayakkabı da almıyorum. <laughs> Hiçbir şey. 4000 liraya alacağım şey. Evet abi, üstüne Reşat Altın atılıyor olabilir. Başka türlü mümkün değil çünkü. Başka türlü mümkün değil. Melisa hoş geldin bu arada. <clears throat> Mümkün değil. Ne koyuyorlar acaba? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Hani altını bulan kazanır gibi bir şey mi? Berkay Kaan efendim elim göndermiş. Şunu atayım, bu videolar arasına girersin demiş. Funny VR Fails mı? Haydi bakalım. Asıl Funny VR Fails burada var abi.
Şöyle git.
Ananı sikeyim. Ay gidemiyorum şu an.
Mikrofonun ağzına koydum. Cennettesin şu an.
Jesus. Hadi Harun hadi hep beraber 3 2
Hadi.
Harun'a bak.
3 1.
Lan dur. Siz de gelin bari.
Hadi.
Tamam beraber.
Oğlum çok kötü. Allah.
<laughs> Harun ya abi. Harun ya. Böyle bir insan evladı olamaz. Olamaz. <laughs> Ben size inanılmaz bir insan. Harun'un yükseklik fobisi var. Tam korkuyor yani. Yüksekten çok çok korkuyor. Aynı şey bu arada Burak için de geçerli. Burak'ın da mesela yükseklik korkusu var. Yükseklik fobisi var. O da o yüzden çok çok panik oluyor. Ama yani şu bağırtı çağırtı inanılmaz iyi.
Siz de gelin bari.
Hadi.
Tamam beraber.
Oğlum çok kötü.
Benim yok, ben de çok korkuyorum bu arada.
Allah.
Benim yok ama ben de çok korkuyorum.
Allah belanı versin seni.
Lan bir şey iyisin iyisin.
<laughs> Ulan Lan zaten düşmüşsün. <laughs> Yani. Zaten düşmüşsün. Daha hani eğilmişsin diyeceğim. Daha kendini niye yerden yere atıyorsun? Bir de sonra yerden <laughs> yere attık. Ulan yemin ediyorum 1.90 herif yok oluyor lan gözlerimizin önünde. Gözlerimizin önünde yok oluyor adam. <laughs> Allah düşürmesin be. Daha da kendisini aşağıya bırakıyor. İnanılmaz. Yok canım kırılmaz be. Kırılsa ne olacak zaten ama.
Yok bir şey, iyisin iyisin.
Güzel güzel, iyi iyi iyi. Kablo girdi her yere lan.
Kablo girdi.
Oğlum çocuk yere düştü.
Atlamıyorum. Allah! İşte bunu fark ettim. Mafya!
Ha, kelebek gel lan.
Mafya!
Evet abi.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Hakkı'nın anime kızı için düştüğü yer nerede? Nerede o video? Vay düşüyorum korkusunun yanında vay <laughs> düşüyorum korkusu. <laughs> Nerede abi o? Hakkı çünkü gerçekten klip mi var? Klibi versene. Klibi gönder bir Hakkı bakayım. Yani ben şunu iddia ediyorum. Bence Twitch Türkiye'nin net net son zamanlardaki, yani bu sene içerisinde görüp görebileceği en iyi klip o. En iyi klip. Bak abartmıyorum. Oha Hakkı maşallah ne kadar iyi de ben de göndereyim size bari. Efendim buyurun siz de şöyle. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun. Size Hakkı Bey'in kanalını alayım. Şöyle alayım. Buyursunlar buyursunlar. Hah geldi geldi geldi. Şimdi siz sanıyorsunuz ki dalgadan düşüyor diyoruz. Gerçekten düşüyor. Gerçekten yüzü koyun yere kapaklanıyor.
Ha bak geri geliyor mikrofon.
Sen onu at lan oğlum, atma.
Oğlum beni.
Şey. Oğlum iyi misin? Bir şey yok.
Kanka.
Ya Allah'ım bunu nasıl başardın ya? Ya bunu nasıl başardın ya? Hala daha inanamıyorum bunun yaşandığına yayında. Ulan inanılmaz. Baya baya herif yüzü koyun yere kapaklanıyor ya. <laughs> Kız elleyeceğim diye.
Oğlum beni.
Şey. Oğlum. İyi misin? Bir şey yap.
Kanka.
Bacım ama bak düştüm senin için.
Gel yavaş.
Aa bak geri geliyor mikrofon.
Sen onu al. Lan oğlum atma.
Oğlum beni.
Şey. Oğlum. İyi misin? Bir şey yap.
Bir de tam düşerken diyor ki kız. Kız. Allah'ım muhteşem ya. Muhteşem. İzledikçe daha da 10 numara bir hal alıyor. <laughs> Ya düşünsene mesela öleceksin ama bu şekil bir ölüm. Ya mesela düşünsene Hakkı burada düştüğü anda Allah korusun tabii. Hakkı burada mesela düştüğünde ölüyor. Bu son an yani. Son anın bu. Seni sonsuza kadar böyle hatırlayacağız ya. Sonsuza kadar. Ve son sözün kız. <laughs> Kız.
Lan oğlum atma.
<laughs> Tamam son kez diyeceğim.
Oğlum beni.
Şey. Oğlum. İyi misin? Bir şey yap.
Kanka.
Bacım ama bak düştüm senin için.
Gel yavaş.
Ay klibin adı da çok iyi. Hakkı kıza düşüyor, mecaz değil. <laughs> Ay Allah'ım. Oy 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 çok şükür ya Rabbim. Çok şükür ya Rabbim. Of.